Evet arkadaşlar, şimdi e, uygulamamızın çıktısını almaya çalışalım. Tabi bundan öncesinde Project Properties kısmından View'e tıklayalım ve şuradaki e, ayarları düzenleyelim. Name kısmında projemizin, uygulamamızın ismini, versiyonda versiyonu, description kısmında ise açıklamayı girdikten sonra I D kısmında e, eşsiz bir I D girmeniz gerekli. E, com nokta siteniz varsa site ismi nokta uygulamanızın adını girebilirsiniz arkadaşlar. E, bunları doldurduktan sonra file'a tıkladıktan sonra arkadaşlar Export Project kısmı var. Buna tıkladıktan sonra buradan e, istediğimiz platform için çıkartabiliriz. Şimdi burada web platformu için H T M L beş e, olarak çıkartıp sitenize embed edebilirsiniz. Lafımsite nokta com'da bunu e, görebilirsiniz oyunlar bölümünde. E, mobile platform için şurada seçenekler var. E, buradaki Windows telefonlar için ayrıca seçenek var. Burada sanırım Mozilla, aynen Mozilla Firefox'ta yayınlayabilirsiniz. Burada N V J S, bu da desktop yani masaüstü e, oyunlar, uygulamalar için geçerli. İlerleyen zamanlarda eğer isterseniz masaüstü için de uygulama tasarlayabiliriz. Biz şu anda mobile için Cordova e, olarak çıktısını alacağız. Sonra bunu e, burada yazılan Phonegapp Build ile Phonegapp Build servisi ile e, A P K'ye dönüştüreceğiz. Şimdi next diyelim Cordova dedikten sonra. Şurada SecureGuard diyor. Şunu silelim. Ee, şurada evet masa üstüne kaydetsin. Next diyorum. Buradaki options'ı ellemeyeceğim. iOS'ta ilgili ayarlar ya da Intel X D K. Ee, bu da eski sürümlerle ilgili sanırım. Alright X D K. Bunları ellemeyeceğim arkadaşlar. Ee, burada da Permissions e, bölüm var. Burada Uses Geolocation, yani kullandığınız özellikler var arkadaşlar. Mesela konum özelliğini kullandıysanız uygulamanızda bunu işaretleyebilirsiniz. Titreşim özelliği, kamerayı kullandıysanız ya da medya. Bunları kullandıysanız şunları aktif hale getirebilirsiniz. Fakat herhangi birisini kullanmadığım için seçmeyeceğim hiçbirisini. Şurada da Android bizi ilgilendiriyor. Android seçeceğim. Ses dosyası için diyor. O G G dönüştürecek. Ee, şimdi burada minimum Android versiyonu var. iOS zaten bizi ilgilendirmiyor şimdilik. Minimum Android sürümünde e, dört nokta dört sürümü var arkadaşlar. Onu seçebilirsiniz. Ben beş nokta sıfır yapacağım. Yani Lollipop sürümü. E, uygulama zaten eski sürümlerde kasacaktır muhtemelen. Bu yüzden <coughs> beş nokta sıfır daha mantıklı. Şimdi bunu dedikten sonra export diyeceğim. Benim için proje oluşturacak.
Evet, şu an oluşturuyor. Oluşturduktan sonra Open Destination Folder deyince evet, klasörü açtım. Şimdi buradaki dosyaları ne yapacağız? Buradaki dosyalar e, Cordova formatında H T M L beş, H T M L document diye bir tane index kısmı var. Şurada gördüğünüz ikona bakın, Construct ikinin, e, Construct ikinin ikonu ve uygulamamızın ismi yazılıyor baş kısımda. Şimdi bu ne arkadaşlar? Bu ikon kısmına tıkladığınız zaman bakın ikonlar var. Şurada farklı boyutlarda. Biz bu ikonu değiştirdikten sonra telefonda e, uygulamayı yükleyen kişi bizim ikonumuzu görecek. Tabii şimdilik biz değiştirmeyelim ve buradaki Construct iki olarak kalsın. Herhangi bir şekilde değiştirmeyelim. Şimdi biz buradaki dosyaları nereye atacaktık? Phonegapp build yazıyordu. Oraya atacaktık. Peki bu ne? Adobe'nin bir servisi. Şimdi bu Adobe'nin servisine ulaşmak için build nokta phonegap nokta com açıklamalar kısmında linkini eklerim. Buradaki siteye girdikten sonra Sign in diyor. Oraya tıklayın. Hemen ardından e, Create New Account. Yeni bir hesap açın. Yeni bir hesap açtıktan sonra e, e-postanızı doğrulayacaksınız. Hemen ardından şöyle bir ekran açılacak. Şurada e, GitHub linki var. GitHub linkinde de sanırım şey yapabiliriz. Ama burası bizi ilgilendirmiyor. Biz e, private kısmına tıkladıktan sonra arkadaşlar burada upload a e, zip file var. Şimdi biz bunu yenileyelim. Bu aktif olmadı sanırım. Tamam. Yeniledikten sonra gelecektir. Evet, şurada gördüğünüz gibi e, upload a zip file, yani zip formatında istiyor arkadaşlar dosyalarımızı. Yani biz buradaki uygulamamızın çıktısındaki dosyaları zip formatına dönüştürdükten sonra upload edeceğiz. Bunun için boyutunu küçültmemeliyiz arkadaşlar. Yani depolamak için bu e, uygulamadaki e, çıktıları şey yapmayacağız. E, sıkıştırmayacağız. Bu yüzden arşive eklemeyeceğiz arkadaşlar. Windows'un kendi aracını kullanacağız. Gönder dedikten sonra sıkıştırmış klasör dedikten sonra şurada bizim için zaten hiç boyutunu sanırım değiştirmedi. Muhtemelen değiştirmemiştir. Evet. üç yüz kırk iki kilobayt diyor. Biz buradaki dosyayı şimdi şeye aktaracağız. Şuradan upload file, zip file diyeceğiz. Buradan seçeceğiz. Evet, index olarak seçmiştik. Seçtikten sonra buradan upload edeceğiz. Evet, şu an upload ediliyor.
Evet. Şu anda uygulamamızın gördüğünüz gibi burada yazıldığını görüyoruz. Burada PhoneGap'ın sürümleri var. Android falan filan. Buradaki PhoneGap sürümleriyle ilgili e, zip package diyor. Evet. Bunu dedikten sonra burada ready to build diyelim. Bunu dedikten sonra da otomatikman zaten build edecektir. Yani A P K formatına dönüştürmeye çalışacaktır. Evet, şurada gördüğünüz gibi üç tane platform için dönüştürme yapmaya çalıştı. iOS için biz herhangi bir ayar yapmadığımız için iOS'ta hata verdi zaten. Ee, Windows telefonları için buradan A P X tıklayarak şuradakine tıklayın arkadaşlar. İndiriyor. Bunu Windows telefonunuzda çalıştırabilirsiniz. Tabii Windows telefon için de biz e, yapmayacağız. Pek yaygın olmadığı için biz Android sürümü için e, yapacağız arkadaşlar. Fakat burada gördüğünüz gibi error var. Hata var diyor arkadaşlar. Some official plugin have updates if using PhoneGap. Burada PhoneGap'ın bazı pluginlerinin hata verdiğini görüyoruz. E, buradaki PhoneGap sürümüyle ilgili sanırım. Evet. Şuradaki altı nokta beş nokta sıfır diyor. Burada da dört nokta sıfır sürümünden daha yüksek olmalı diyor galiba. Yani burada In-App Browser diye bir plugin varmış. Şimdi buradaki hatayı tam olarak görmek için log'a tıkladıktan sonra şurada gördüğünüz gibi bu e, plugin hata verdiğini görebiliriz. Biz buradan e, arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Bu hatayı düzeltmek için config X M L dosyasını düzenleyeceğiz. Şimdi buna geçmeden önce videoyu bitireyim. E, diğer videoda bunu anlatmaya çalışayım arkadaşlar.